Efendim iyi akşamlar. iki bin bir yılının ilk Derinlikler programıyla karşınızdayız. Değerli seyirciler, bugün e, çok önemli bir konuğumuz var. Sevgili Cemil İpekçi bizle birlikte. Daha önce de Derinlikler'in konuk, konuğu olmuştu.
Evet.
Dolayısıyla bu ilk programda sizin olmanızın da ayrı bir manası var bizim için.
İnşallah bütün hepimize hayırlı gelir.
Değerli seyirciler, bugün panik bozukluğu, paniği sizlerle işlemek istiyoruz. Son günlerde çok fazla adından söz ettiren, çok fazla insanı ilgilendiren, psikiyatride de önemli bir yeri olan, öyle değil mi abi? Böyle bir rahatsızlık. Efendim ben e, canlı yayın telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç elli iki sıfır iki ve üç yüz on üç elli iki sıfır üç. Abi programa başlamadan önce önemli bir olay oldu bu hafta içinde. Bizi çok üzen, çok rahatsız eden.
Evet, e, <clears throat> özellikle bu konunun konuşulmasını istedik bu programla. Aslında yine panikle de çok e, uzak değil. Psikiyatrideki bütün konular birbirleriyle ilgili. E, son günlerde yaşanan şiddet ve terör olayları e, herkes üzdüğü gibi bizi de üzdü. Ama bu konuda özellikle Derinlikler programı olarak vermemiz gereken bir mesaj var. E, özellikle sorumluluk sahibi herkes. Biz bu programı sunan, yapan kişiler olarak biz de dahiliz buna. Hepimizin çok dikkatli olmaları lazım. Spor programı yapanlar, köşe yazarları, basının ve diğer bütün televizyon, e, her türlü yayın organının da sorumluluk sahibi olan herkesin çok dikkatli olması lazım. Biz bunu defalarca tekrarladık. Geçtiğimiz hafta içinde iki hekim arkadaşımıza yapılan saldırı da en korumasız durumda olan kişiler hekimler.
Evet.
Yani bize muayenehaneye birisi gelir der ki sizi filan yere götüreceğim. Bir hastam var, dağ başına alır götürür. Ne, hayır diyebilir misin Özkan? Hangimiz hayır diyebiliriz ki? Hangi doktor hayır diyebilir ki? Bu kadar korumasız ve insan için çalışan bir meslek grubuna bu saldırıyı biz de kınadığımızı söylemek istiyoruz ama bu arada şiddetin her türlüsüne. Özellikle köşe yazarlarında bir şey dikkatimi çekiyor. Birbirlerine saldırıyorlar. Onu beğenen öbürüne öfke duyuyor. Öbürüne öfke duyan onu beğeniyor. Bunlara da biraz daha dikkat etseler diyeceğim. Ee, bu mesajı da vermek istedim.
Evet, ben de burada e, bir şey söylemek istiyorum. Özellikle yani e, basında e, sağlık çalışanlarının yer almasıyla ilgili tabii e, yani bu iki hekim arkadaşımıza yapılan saldırı çok kötüydü ama diğer bir olay daha vardı ki e, bir trafik kazası sonrası gelen ambulans ve o ambulansın içindeki bir e, sağlık görevlisi ve onun basın mensuplarına yaptığı hakaret ve küfürler, tabii bu da e, yani bu meslek grubuna yakışmayan ve e, çok büyük bir e, üzüntüyle izlediğimiz bir olaydı. E, bunu da tasvip etmediğimizi belirtmek istiyorum.
Evet.
Evet sevgili Cemil İpekçi, ben size dönmek istiyorum. Bugün çok hoş bir röportajınız vardı, onu da okudum. Böyle orada sizin o endişenizi, kaygınızı okudum. Üretmeyle ilgili kaygınızı okudum.
Evet.
Kaygı biliyorsunuz insan için gerekli olan da bir şey. Kaygı olmadan hiçbir meslek yapılamıyor. Tek bir şey söyleyeceğim. Bugün araştırırken şeyi buldum. Ee, meşhur bir Yunan e, tanrısı, tanrısı. Adı Pan. Doğa tanrısıymış bu.
Evet.
Bu Pan çok şekilsiz falan bir varlıkmış. İşte ayakları keçi, yarı keçi yarı
Yarı keçi, yarı insan.
Evet, evet.
insan. Ve böyle en ufak işte bulunduğu inin oraya böyle yabancı insanlar ya da yabancı kişiler falan geldiğinde korkunç bir çığlık atarmış. Panik de buradan geliyormuş.
Evet.
Evet.
Onu da bana çok sevdiğim bir arkadaşım anlatmıştı bunun, ııı, paniğin ondan geldiğini. Ben bugün buraya gelmeden evvel tabii, eee, kaç ay oldu bilmiyorum. Sene oldu zannediyorum. Bir sene oldu daha evvel.
Bir sene, evet.
Bir buçuk sene oldu panik atak hakkında konuştuğumuz zaman. Eee, ben de yedi senelik bir panik atak, eee, hastası olarak, eee, bunu çok iyi biliyoruz ki hepimiz bütün ömrümüz boyunca defalarca bizi, eee, yoklayabilir. Belli bir zamanda bırakabilir, belli bir zamanda gelebilir. İşte bunu şeker hastalığı gibi, onun gibi alışıp bununla yaşamaya alışacağız. Zaten alışınca da çok sık gelmiyor. Eee, yedi senedir, eee, ilk yaptığım bir şey dedim. Programa çıkmadan evvel bakayım deneyeyim de yapayım da geleyim. Çünkü kaç aydır ilaç almıyorum artık bildiğiniz gibi. Eee, işte bir sürü şey yapıyorum. Yalnız başıma sokağa çıkıyorum. Evde bazen, e, yalnız kalmasam da bir kişiyle kalabiliyordum. Bir kişiyle bile kalamıyordum çünkü. Eee, korkularım çok daha azaldı. Atölyedeydim. Atölye, bugün çalışma vardı çünkü pazar olmasına rağmen sergimiz var. Eee, dedim ki taksiye tek başıma bineceğim. Cihangir'e kadar yalnız gideceğim. Bakalım bunu becerebileceğim, beceremezsem olsun. Eee, becerdim. Eee, çünkü yeni bir şey ürettim gibi geliyor. O, o da çok hoş geldi benim iyileşmem de bana. Ee, bizlerin en büyük korkularından biri bu panik as-, ataklı olanların, panik yaşayanların en büyük korkularından bir tanesi hep hepimizin müşterek kısmı ya başımıza bir şey gelirse, yani ya ölürsek, işte ya felç olursak, ya konuşamazsak, ya bağırırsak, ya üstüne saldırırsak gibi. Ve hep yanımızda birisi olması lazım çünkü hep yalnızız, sanki biri olacak gibi. Şunu şöyle düşünmek icap ettiğini düşünüyorum. sekiz aydır daha iyiysem. Esasında tanıdığımızın biri olması şart değil çünkü zaten hiçbir zaman yalnız değiliz. Yani hep sokaklarda birileri var. Her ne kadar medeniyet artık insanlarla ilgilenmiyorsa bizim ülkemizde hala düşen bir insanın yanına birisi geliyor.
Evet.
Ee, öleceksek zaten yanımızda beş kişi olsak da ölüyoruz. Ee, hiçbir faydası olmuyor. Ee, bağıracaksak on kişi olsa da bağırıyoruz. Onun için onu düşünüp yani ben zaten yalnız değilim. Bütün bunlar da gelirse gelsin. Ee, Daha evvel gelmiş gibi yapıp çok rahatlıkla eve kadar geldim. Bir iki böyle Dolmabahçe'yi geçerken e, artık ilaç da taşımıyorum çantamda çünkü. E, o böyle hani Xanax'larım onlarım sanki sübaptı. Onu da taşımıyorum. Şimdi dedim ya bağırırsam birdenbire bu şoför ne yapar acaba ya da durdursam. Sonra baktım ki hiç ne bağırdım ne çağırdım ve...
Evet, şimdi bu Cemil, Cemil diyorum artık dost, dostluğumuza binaen değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Ee, anlattıklarından birçok şey çağrıştırıyor bana. Ee, şimdi panik bozukluğu ya panik atağı olan kişilerin en büyük korkuları e, hekimler önce. Bir de doktora gidersem, çünkü yaşadığı olay o kadar kendisini ürkütüyor ki acaba ben deli miyim e, sorgulamasını bile yapıyor ve hekimden çok kaçarlar.
Tabii. Tabii mesela biraz evvel söylediğim gibi o çok önemli.
E,
Ee, o Derinlikler programından sonra kişiler beni doktor gibi görmeye başladı. Ve tabii ki ben e, uyuşturucu kullananlar gibi, alkolikler gibi, ne bileyim bir sürü e, sigarayı bırakanlar derneği gibi, belki Panik Atak Derneği de kurmak lazım geldiğine inanıyorum. Çünkü bunlar birbirimizi daha iyi anlıyoruz tabii.
Dünyada çok var.
Anlıyoruz ama tabii ki bilmeleri gerekiyor ki ben bir doktor değilim. E, ne psikiyatrım ne psikoloğum. Sadece bunu yaşayan, evet belki daha fazla araştıran onlardan biriyim ama mesela hiç telefonlar hala durmayan telefonlar var. Böyle birkaç tane benim hastam diyorum onlara. Buradan da beni izliyorlardır muhakkak. Çünkü gece on birde arayan Ankara'dan işte Bodrum'da var, orada var. Ay geldi şimdi ne yapayım diye. Hepsine aynı şeyi söylüyorum. Buradan da söylüyorum. Birbirimizle tabii ilgi, iletişim halinde olmak çok iyi. Ama ben aralarında beni kuvvetli görüyorlarsa biliyorsunuz ilk günden itibaren sizlere geldim. Yani e, çünkü bunun bir utanç meselesi haline gelmesini çok saçma buluyorum. İlk programda da demiştim, bedenimizin hastalanmaya hakkı var. E, ne bileyim nezle oluyoruz, grip oluyoruz, hatta kanser oluyoruz, AIDS oluyoruz, hepsine bunlar oluyor. E peki enerji denilen ruhun rahatsızlanmamasından, e, rahatsızlanmasını niye biz bu kadar kolay kabul etmiyoruz? Bir de tabii ki bütün o ruhsal bozuklukların muhakkak ki bir fizyolojik bozukluğa da neden açıyor. Yani belli bir ilaç tedavisi görülmesinin, belli bir tedavi görülmesinin muhakkak ihtiyacı var. Onun için delilik de ayrıca o kadar ayıp bir şey değil. Yani panik ataksız da çok deli dolaşıyor sokaklarda. Onun için de bence bugün
<laughs>
Estağfurullah.
böyle sizler gibi imkanlar varken doktorun kapısını vurmanın ayıp olmadığını, hatta etrafa karşı belki hastalık da öyle kolay geçiyor Özkan. Yani evet ben panik ataklıyım, ben deliyim kardeşim dediğin zaman belki de delirmiyorsun da.
Panik atağı.
Yani o yüzden de e, bence bunu böyle saklayıp bir arada...
Aslında Aslında delilik de çok kolay bir şey değil. İstese insan, insan istese deliremez yani.
Kolay olur mu canım? Yani e, tabii yani ben seni hatırlamıyor musun? İlk geldiğim zaman gece yarıları ikiden üçe, bire kadar e, sana aynı şekilde yani hiçbir şekilde de utanmadım.
Ya. Ya.
Çünkü bunun utanılacak bir şey olmadığını hepimizin buradan da sizin vasıtanızla söylüyorum kafamıza koymamız lazım. Yani bu utanılacak bir şey değil, bunu biz çekiyoruz.
İnsanlar ne derse desin hiç umurumuz olmaması lazım. Ve biz bunu bilir kişilere gidip belirli bir ilaç tedavisi onların bize göstereceği, işte ne bileyim bana verdiğiniz işte Seroxat'tı, Xanax'tı, belli bir şey vermiştiniz ve değişen ilaçlar ama bir ilaçla da veya onunla kontrol altında olmamızın faydasını çok görüyorum yani. Çok.
Evet, özellikle de e, yani sizin de bu bizim programımıza üçüncü defa katılışınız ama e, birkaç defa da daha önceki e, çekimler e, bant yayını olarak da yayınlandı.
Evet.
Yani aslında e, derinlikler içerisinde herhalde altı veya yedinci kezdir yer alıyorsunuz. Üç keresinde canlı yayın olmak üzere. <laughs> Ve e, özellikle panik bozukluğun tedavisinde e, bu e, panik e, rahatsızlığını yaşayan insanların anlatımları da çok önemli. Yani e, ülkemizde şu anda yeni yeni panik bozuklukla ilgili yazılı işte bir takım yayınlar e, çıkmaya başladı ama e, dünyada özellikle e, İngilizce e, yayınlanmış birçok panik e, hastasının deneyimlerini anlattıkları kitaplar mevcut. Ve bu kitaplar da gerçekten e, hani bir laf vardır işte e, çekenden sor derler gibi.
Tabii.
Evet.
Yani
Ayak uydurmamız gereken bence Avrupa Birliği'ne girmemizden daha önemli olduğunu görüyorum. Çağdaş olmanın en önemli tarafı tabii cin giymemiz, hamburger giymemiz değil ya da böyle <laughs> Avrupa Birliği'ne girmemiz de değil ama çağdaş teknolojiyi, bilgiyi hepsini yakalamak ve uygulamak yani. Medeniyet de bence bu.
evet, konuşabilir olmak değil mi?
Hastalıklar da çok, tabii hastalıklar da çok önemli bir şey.
Ee,
Yani biz hastalıkları da yıllarca doktorlara gitmemişiz.
Evet.
Büyücüler, falcılar dolaşmışız. Ee, ben ki çok öyle şeylere muskalarım olmasına rağmen ama hiçbir hastalığımın muskayla geçeceğine inanmadım. Yani beni nazardan koruyacağına inandım ama muskayla hastalığımın geçeceğine inanmadım.
Böyle bir
Evet, e, Sayın İpekçi, belki e, tekrar başlangıçtan itibaren bu rahatsızlığı nasıl yaşadığınızı bize anlatırsanız, daha önceki yayınlarda anlatmıştınız. Onlar da çok önemli. Şimdi bir telefonumuz varmış galiba Özkan.
Telefonumuz var. Jülide Hanım İzmir'den arıyor. Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, şimdi benim şöyle bir problemim var. Ee, bankacıyım. Ee, işim çok riskli, meblağlar çok çok yüksek ve çok yoğun bir tempo ile çalışıyoruz. Ee, ve benim çok önceden gelen bir konsantrasyon bozukluğum var. Yani ben ondan olduğunu tahmin ediyorum ama tabii ki çok e, sağlıklı bir düşünce de değil açıkçası. Ve e, zamanında yapamadığım işlerden dolayı böyle tam zamanı geldiği zaman son derece panik oluyorum. Kalp çarpıntılarım yükseliyor, işte ateşim çıkıyor filan, son derece agresif tavırlar sergileyebiliyorum. Ve bununla ilgili psikiyatriste gittim. E, bankamızın anlaşmalı olduğu bir psikiyatriste gittim ve çok yakın olmadığı için, yani bana çok yakın gelmedi. Yani istiyorum ki benim karşımdaki doktor e, yeri geldiğinde beni arkadaş olarak görebilmeli ve hastalığınız nedir diye sormamalı.
Yani bunu istemiyorum ve karşımdaki hekim de bana bunu yaptı. Bu şekilde yaklaştı. Ben de öyle çok belirleyici özelliklerim yok dedim. Kaba işte tabirler birazcık geçiş, geçiştirdim. Tamam peki oldu dedi. İlaç verdi. Bir daha da gitmedim. İçimden de gelmedi. Ondan sonra birkaç arkadaşıma danıştım. Yani başka ne yapabilirler ki dedi. Yani hekimin kalkıp seni evinden aramasını, nasılsınız, ne oldu, niye gelmiyorsun diye sormasını bekleyemezdin dedi. Ben de böyle olacağını tahmin etmemiştim dedim ve gitmek de istemedim. Bir daha da düşünmedim ama son zamanlarda bu problemlerim yine nüksetti. İşte Aralık son yıl son çalışmaları nedeniyle işlemler bayağı bir yoğunlaştı. Meblağlar yine çok yükselmeye başladı. Bilmiyorum <laughs> yani öneriniz var mı? Ne yapmam gerekiyor?
E, Jülide Hanım, programı çok başındayız. İzlemeye devam ederseniz herhalde e, alacağınız bayağı mesajlar olacak zannediyorum.
Güzel olacak.
Hı hı.
Evet.